Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta kendime görevler verip onları yapmaya çalışacağım. Şimdi buradayım. O zaman şimdi giriş gelsin. Evet arkadaşlar, girişimiz geldiğine göre artık başlayabiliriz. Şimdi kendime görevler vereceğim dedim ama vazgeçtim. Burada savaş topu oynayacağım biraz. Burada savaş topu oynayacağım. Para harcayamıyorum. Bugün savaş topu oynayacağım. Sonra Roblox'a geçeceğim. Sonra başka oyunlarda oynayabilirim yani Vector falan. Bugün başka oyunlar. Tamam, yeni bir seri girdim arkadaşlar. Başka oyunlar serisine başlayalım. Artık Brawl Stars oynayacağım, Roblox falan oynayacağım artık. Minecraft oynayacağım, Victor, Victor biraz. İlla ki vardır yani, vardır da. Neyse. Oynayacağım bugün zaten. Şimdi ilk önce bunu söyleyeceğiz. Sonra bunu oynayacağım. Hayır. Adam be hepinin. Ah, gol gol gol. Kabahat ben arkadaşlar. Aa, evet arkadaşlar, eksimizi yedik. Şimdi hemen Roblox'a geçelim. Roblox'ta bir güzel oyun bulup onu oynarız. Farklı oyunu yapayım diye. Evet arkadaşlar, şimdi Survivor'da Killer oynuyoruz. Ben bu oyunu çok azıcık oynadım. Bir, bir saklanıyoruz. Arka katil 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 katil. Aha benzin. Bu benzin çok işe yarıyor. Roketin full yapıp kaçıyorsun. Gidiyorsun diğerlerde. Yani ana tövbe tövbe bismillah. Hani gidelim bu diyarlardan oluyor. Şimdi onu açmayacağım. Telif yeme ihtimalim var. <laughs> Telif yemem olmasam ben kesinlikle kaçardım da. Telif yemem. Orada kaç.
Katil ya. Çok olmuş. Tamam. Arkadaşlar korkuyor. Anam. Anam geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. Kaçın kaçın lan, çok korkuyorum lan. Evet. Hayır. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için anlatayım. Biri katil oluyor. Diğerlerini kovalıyor. Eğer kırmızı bir ışık görürseniz katil yakınların. Normalse katil yok. Kırmızı ışık. Allah belanı senin gelmişliği gitmişliği. Abi adam benimle dalga geçiyor. Kardeşim merhaba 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 merhaba.
Abi ne öldürmüyor lan? Ben gideyim. Ben gidiyorum. Kanka ben gidiyorum. Sürüne sürüne gidiyorum gidiyorum. Hadi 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 hadi. Hadi. Kaçtım lan, sürüne sürüne. Kaçtım arkadaşlar. Ölürken kaçtım arkadaşlar. Kaçtım sonunda kaçtık arkadaşlar. Alkış alkış. Şimdi ana Roblox'ta bu kadar yeter. Şimdi Vektor'a geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Vektor'dayız ve başlıyorum. Play Classic Mod. Vektör'de de birinden kaçıyorsunuz. Birinci bölüm oynayalım. Bütün bölümleri göstereyim size. Birinci bölümden birinden kaçıyorsunuz. Birinden kaçıyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hop. Hop. Birinci, birinci bölüm gördüğünüz için ne yapıyor? Ben biliyorum. Aha. Bu adamların birini görüyorsa bize elektrik veriyor. Önümüze elektrik verince bize elektrik. Tırmanma tırmanma. Elektrik. Ha. Tırmansana belki. He, adam gelemiyor. Bakın bu da defa. Şu işaretini gördüm. Sağ kaydırdığımızda depar yapıyor. Size özel hareket yapayım. Ha! Onu gördüğünüzde de güzel zıpladığınızda çok güzel hareket yapıyor. Böyle birinden kaçıyorsunuz. Koşarak filan hareketler yaparak aşağı doğru indirdiğinizde de kayıyorsunuz. Oyun böyle. Bu. Evet arkadaşlar, oyun böyleydi. Şimdi Dentman'e geçelim. Arkadaşlar ben yanlış söylemişim. Dentman arkadaşlar. Şimdi hikayemize girelim. Main story. Bunun İngilizce olduğuna bakmayın. Benim telefonum İngilizce. Türkçe olan telefonlarda Türkçe olarak geliyor. Şimdi bebişlo, bebiş yanımızda dursun. Yanımızda dursun derken yani biz ölünce bebek bize yardım ediyor. Play. Biz öldüğümüzde bebiş doğuyor ve bizi sağlıyor. Oo, ne yapıyorsunuz beyler ya siz? Gördüğünüz gibi ninjalar kötülük yapıyor. Bunlar da bunlar. Bunlar, bak bunlar da kötü, ninjalar da kötü değil.
Hmm. Hadi Dentman'lara. Oh. Oh. Oy. Of. Arkadaşlar. Mobizen yaptık ama ya yeter ya. Kalemi gel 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 gel. Arkadaşlar oh sonunda. En güçlü ne ya? Yakın. Anladım. Ay, ay su bir çılgınlamış. Suda da on canımız gidiyor. Ne mantıklı arkadaşlar ya. Tamam. Böyle hemen gideyim. Güzel olmaz mı? Eğlenceli bir. Şimdi tamam. Öl. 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 Ama Ben de bu kötü bir arkadaşlar. Bak bak. Birisi bak ne kadar iyi. Yo, normalde bu on beş on beş. on beş Değerlere bakacağım abi. Değerlere bakacağım. Özel istek atıyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Şunu çek artık ya.